En etkili mesaj attırma ritüeli. Hepsi etkili hayatım. Hangisi en etkili? Hemen hangisiyle ben sevgilimi geri getireyim deyip duruyorsun. Bir sürü mesajlar mesajlar D M'den geliyor ama hepsi çok etkili tatlışkam tabii ki de. Şimdi ben bu çalışmaya en etkili diyorum. Çünkü gerçekten çok keyifli ve çok güzel bir çalışma olacak. Çünkü kuantum düşünce modeli diyor ki neye odaklanırsan onun gerçekliğini yaşarsın. Şimdi sevgilinle senin eski günlerine odaklanacağız. O en güzel anılarınızı zihninizde canlandıracağız. Oraya verdiğin o duyguları, anlamları geri getireceğiz. E sevgilin de geri gelecek hayatım. Senin duyguların ve düşüncelerin neyse onunki de o. Sen nefret, sevgi beslemiyorsun, nefret besliyorsun, öfkelisin, kızgınsın. E o da öyle. Şimdi sen saf sevgi duygularına geri çekilmeye başladığında o da aynı duygularda olmaya başlayacak. Çünkü birbirinizi özlemeye başladınız bile. Belki bir gün, bir saat, üç saat, üç gün, üç hafta, neyse ne kadardır ayrısınız bilmiyorum. Ama elini çabuk tut. Elini çabuk tut. Buradaki çalışmalar olmazsa eğer gel birlikte yapalım. Birebir bireysel danışmanlık seanslarıyla sen bana anlatıyorsun ne olduğunu, ilişkinin durumunu. Sana özel bir çalışma yapıyoruz hayatım. O yüzden bekliyorum seni tatlış, tatlışkom, tamam mı? Şimdi tatlışkom derken yani erkek danışanlarım da var tabii ki. Onlara da ne diyeyim? Ne diyeyim bilemedim. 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 Ne oldu aranızda? Hayır olsun inşallah. O kadar imkansız imkansız diyorsunuz ki bana göre hiç imkansız değil. Kız bak saç saça baş başa girmiş. Püh, Allah seni kahretsin. Allah gözün gö- bir daha seni göstermesin bu dünyada falan filan. Aa kız bu çalışmalardan da pıt pıt pıt. Aa, aşkım ay, mua, mua, mua. Kız ne oluyor? <laughs> Ne oluyor? <laughs> Bak diyorsun ki bu bir sihir mi? Tövbe haşa, sihir bizde yok hayatım. Öyle şeyler bizde olmaz. Biz yüce Rabbimizin, Allah'ımızın gerçekten o sevgi enerjisini, frekanslarını bize vermiş olduğu o küçücük enerjilerle e, istediğimiz şeyle odaklanarak onun oluşumunu sağlıyoruz. O yüzden bizde öyle şeyler yok. Yani hani lütfen karıştırmayın. Çok kızıyorum. Yani lütfen çok kızıyorum. Bilimsel gerçeklere dayanan, kuantum fiziğiyle yapılan, kuantum düşünce modeliyle uygulanan bu uygulamalara öyle kötü etiketler yapmayın. Tamam mı? Bana da.
Vallahi çok kızıyorum. <laughs> Çok kötü. Neyse, sizi çok seviyorum ama tabii ki. Aa kız bu arada kanalıma abone olsana. Abone ol. Bildirimlerini aç, arkadaşlarına gönder, pıt beynini yap, gel üye ol. Bak yüz üye olduktan sonra çok özel çalışmalar yapacağım. yüz, yüz kişiye. Aynı anda yapacağız ama sizlerin bütün, sizlerle sık sık çalışacağımız için üye oldunuz çünkü. Kız üyelik de bir şey söyleyeyim mi sana? <laughs> Yemin ediyorum o kadar şey ki. Benim bu yedi, yedi var ya yedi. yedi lira kız, yedi T L. Oo, kız bin kişi olsa ne olur Allah aşkına ya. Kız arkadaşlarınıza yaptırsanıza. Vallahi bak çok üzülüyorum. Yazıklar olsun yani, benim gibi bir insanın kanalında on tane üye olur mu yahu? on bin tane üye olacağına. Neyse. Şimdi sevgililerinizle ilgili teknik ve taktikleri size veriyorken, ritüelleri yaptırıyorken, sizin barışma ve mutluluğunuza şahit oluyorken siz bu kanala neden abone olmuyorsunuz diye. <laughs> Hadi enerjiler yükselsin bakalım. Kendini ne kadar iyi hissedersen o kadar hızlı olur bu çalışmalar. Ben de ayrılık acısı yaşadım. Ben de aldatıldım. Ben de bir sürü kötü şeye maruz kaldım. Ama her zaman istediğimi geri aldım. Bana geri gelecek dedim ve her zaman da geri döndü. Bitti. Sana da şimdi ne olursa olsun geri dönecek. Tamam mı? iki iki dört. O kadar. Hadi. Şimdi ne yapıyoruz? Meditasyonlu muhteşem çalışmamıza başlıyoruz. Kapat gözlerini. Şimdi gözlerimiz kapalı ve burnumuzdan derin nefesler alıp verelim. Her nefes alış ve verişinde zihnin ve bedenin rahatlıyor, gevşiyor ve sakinleşiyorsun. Ve şimdi sevgilinle eskiden en iyi, en sevgi dolu, en ilgili, en heyecanlı, en neşeli olduğunuz anlardaki gibi hissetsene hadi. Nasıl da güzeldi. Sana neler söylüyordu. Senin kulakların neler duyuyordu. Sen ona neler söylüyordun. Neler görüyordun. Neler yaşıyordun. O sana nasıl dokunuyordu? Hadi hepsini hisset şimdiden. Çünkü çok hızlı bir şekilde sevgilinle yeniden bu güzel anları yaşayacaksınız. Şimdi sen bu duyguları hatırladın değil mi? Harika. Hadi gel, şimdi de onu anlatalım.
Hadi ona seslen bakalım. Ben X diyeceğim, sen sevgilinin ismini söyle hadi. X. Seninle ne kadar güzel anılarımız vardı. Şimdi onlar anı değil, gerçek. Ve sen bana o güzel mesajı attıktan sonra yeniden o gerçekliğimizi yaşayacağız. X, hadi bana o mesajı at. Gerçek aşkımızı yeniden yaşayalım. Eskiden seninle ne kadar güzel gülüyor, eğleniyorduk. Ne kadar güzel mesajlaşıyorduk. Hepsi beni ne kadar çok heyecanlandırıyordu. Hadi yine. Aynısını yaşayacağız biliyorum. Çünkü sen de bunu istiyorsun. Sen de tıpkı eskideki gibi olmak istiyorsun. Hadi o zaman at bana o mesajı. Bekliyorum seni. Seni bekliyorum. Aşkım. Seni bekliyorum. Seni bekliyorum. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Al nefes ver ve gülümseyerek aç gözlerini. Bir şey söyleyeceğim. Bir ağlamak geldi, bir şey geldi bana. Senin yerine ben konuşmuş oldum. Yani özellikle de kızların bilinçaltlarınıza hani girmiş olabilirim. Senin o duygunu aldığım demek ki çok değişik. Yani sen gibi konuştum. Artık sen hangisiysen. Hanginizinkine girdiysem artık bilemedim. <laughs> Ay bak sadece beni dinleyerek de yapabilirsin biliyor musun? Çünkü bazen ben çok hızlı, çünkü akıştan çok hızlı bilgi geliyor. Pat diye o anda geliyor. Yani ne söyleyeceğimi önceden tasarlamıyorum. Tak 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 bir anda geliyor. Allah'ım şükürler olsun ya Rabbim. Gerçekten bu çok özel bir şey biliyor musun? Yani gözlerimi kapattığım anda bir şey geliyor, bir his geliyor. Ve kesinlikle sizlerin enerjisi bana geldi. Ve ben sizlerin e, söylemek istediklerini dile getirdim. Her birinizin sevgilisiyle yeniden olması için. Ay nasıl heyecanlıyım, nasıl heyecanlıyım. Ve bunun için neler mümkün, nelerin mümkün olduğunu Rabbimiz bize göstersin. Ay harika, harika, harika. Çok iyi hissettim ben. Eminim ki sen de öyle hissetmişsindir. Eğer böyle hissetmediysen lütfen tekrar konsantre olarak yap. Çok iyi konsantrasyonu çok iyi sağlarsan, çok iyi odaklanırsan gerçekliğin olur. Bak bu kadar. Duygu, his, yani yüz üstünden yüz olmalı. Tamam mı? Hiçbir şey duyma, görme. Sadece bu çalışmayı yap. Bir de bir şey söyleyeceğim. Eğer yapamadın, olmadı, şu yorumlara yazmak yerine gel <laughs> bana ulaş. <laughs> Tamam.
Kız öyle diyorsun, yazık öbür günlere hevesi kaçıyor insanların. Yapmasana. Seninki olmamış olabilir ya onunki olacaksa ya da olduysa niye öyle yapıyorsun? Gel bireysel danışmanlık seanslarında birlikte yapıyoruz. Seninle birlikte bir saat boyunca nasıl düşüneceksin, nasıl konuşacaksın, nasıl hissedeceksin, nasıl görüneceksin? Biliyorsun ki kişisel imaj danışmanıyım aynı zamanda, beden dili etkili iletişim uzmanıyım ve bunların tüm bileşenlerinde enerjinle birlikte seni içten dışa güzelleştiriyoruz hayatım. Ve sevgilinle o güzel özel çalışmayı yapıyoruz. Senin ilişkine özel. O yüzden bireysel danışmanlıklar çok değerli ve çok önemli. Tamam. Haydi bakalım, o halde en etkili ritüeli sen yaparken ve ben de sana bol şans dilerken sen de bana abone ol hayatım. Hadi. <laughs> Abone oldur arkadaşlarına da. Ondan sonra pıt beğenini yap. Bir de hmm, sosyal medyadan beni takip et. Orada da güzel güzel şeyler anlatıyorum, söylüyorum size, tamam mı? Hadi bakalım. Seni seviyorum. Görüşürüz mucize insan. Bye bye.